Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla yine sizlerle birlikteyim. Bu videoda Venüs Yengeç Burcu'na geçiyor arkadaşlar 21 Ağustos'ta. Onun videosudur. Bilgi paylaşımı için sizlere hazırlıyorum. Evet, Venüs Yengeç Burcu'nda hangi konuları aktif eder? Bu geçiş sırasında neler, genel etkileri nelerdir? Ve burçlara da kısa kısa öngörülerim olacak bu videoda. Sizler de Vedik Astroloji ve Sideral Zodyak'a göre, yükselen burcunuza göre dinleyebilirsiniz burç kısmını. Evet, Venüs tabii ki genel etkilerini herkesin üzerinde bir kısım etkileyecektir mutlaka ve tabii kendi bireysel haritalarınıza göre, kendi yükseleninize ve Venüs'ünüzün yerleşimine göre de daha farklı olaylar yaşayabilirsiniz. Biliyorsunuz ki bu paylaşımlarımız bizim genel anlamda paylaşıyoruz. Genel olarak yükselenlere göre ve genel kolektif olarak paylaşıyoruz. Herkesin haritası kendine has çalışıyor biliyorsunuz. Tabii bunlar %25-30, %30'luk kısmını yaşarsınız benim bahsettiklerimin. Herkesin yaşayabilecekleri. Ama bir de haritalarınızın vaadi var. O da eklendiği zaman farklı olaylarda yaşayabilirsiniz. Evet, Vedik Astroloji ve Sideral Zodyak'a göre dedik. Lütfen ona göre dinleyin yükseleninizi. Eğer ki Vedik burçlarınızı bilmiyorsanız kanalımda haritamı nasıl oluşturabilirim, Vedik burçlarımı, Vedik haritamı nasıl oluşturabilirim videoları mevcut arkadaşlar. Videonun sonuna da eklerim. Oradan da haritanızı ücretsiz bir şekilde nasıl kurabileceğinizi ve nasıl indirebileceğinizi anlattığım videolar var. Eğer ki onlarla da uğraşmak istemiyorsanız danışmanlık kısmından, WhatsApp numaralarımızdan açıklama kısımlarında mevcut videoların, tüm videoların açıklama kısmında WhatsApp numaramız var. Oradan da danışmanlık talep edebilirsiniz. Bunun sadece harita danışmanlığımızda mevcut arkadaşlar. Evet, bunu da paylaşmış olayım çünkü çok fazla karışıklık oluyor. Siz batı burçlarınıza göre dinliyorsunuz ama o zaman size uymamış oluyor. Evet, Venüs Yengeç Burcu'nda dedik. 21 Ağustos'ta geçiyor Yengeç Burcu'na. Yengeçler şanslısınız. Ben de bir güneş ve yükselen yengeç olarak güzellikler bekliyorum hayatımda inşallah. Evet, kahvemi de aldım. Bakın hemen size anlatmaya geldim. Şimdi şundan bahsetmek istiyorum. Özgür Özel'in haritasını yapmıştık arkadaşlar. Güneş tutulması tam tepesinde oluyor demiştim. Paylaştım. O kadar fazla yorumlar gelmiş ki yani böyle anlatamıyorum gerçekten. İnsanlar ne kadar tuhaflar. Bunu da paylaşmak istiyorum özellikle. Ne kadar tuhaflar. İlla ki bir kişinin ne iş yaptığını bilmek zorunda değiliz. Biz öngörü yapıyoruz. Yani ben kişiyi siyasetçi olarak tanıyorum. Ve o şekilde biliyorum. Önceki neymiş, işi neymiş falan diye çok fazla bir de insan karıştırmış da olabilir. Orada eczacı demişim. Avukat demişim. Sanıyorum ki şeyle karıştırmışım. Mansur Yavaş'la karıştırmışım arkadaşlar. O avukatmış.
Ben de orada bir karışıklık olmuş. Kendisi eczacıymış. Sürekli yorumlara onu yazmışlar. İşte siz daha yaptığınız insanın neyi meslek yaptığını bilmiyorsunuz falan. Bunu bilmek zorunda değiliz ki arkadaşlar. Biz öngörü yapıyoruz. Şu anki durumu öngörü yapıyoruz haritasına göre. İlla mesleğini de yapmıyoruz. Yaşayabilecek durumları. Kişi mesleğini de yapmıyor zaten. Şu an siyasetçi kişi aktif bir şekilde. O yüzden çok tuhaf. Gerçekten tuhaf. Yani bu videoyu dinlemeye odaklanmıyorlar. Bu saçma sapan yeri yakalayıp oradan yürüyorlar. Çok tuhaf, enteresanlar yani. Ama hiçbir şey demiyorum. Çoğuna da yorum yapmıyorum zaten. Diyecek bir şey yok. Bilmek zorunda değiliz mesleğini. Ben öngörüsünü yapıyorum. Ve insanlar karıştırabilir de yani. Saygı duymak gerekiyor bence. Evet, Mansur Yavaş'la karıştırmışım sadece. Hiç önemli değil. Herkes istediğini yazmakta özgür ama kötü söz sahibinindir. <laughs> Ben böyle söylüyorum. Gerçekten bu hırlayan ve hırçın insanların kendi içlerine ve kendi hayatlarına dönüp bakmaları gerekir. Emin olun ki çok büyük yaraları vardır. Mutlaka çok büyük yaraları vardır ki karşıya, sadece benim için değil, karşıya saldıran insanlar, bu tarz karakterde insanların çok büyük yaraları vardır. Onları dönüp bence iyileştirmeleri gerekir. Çok enteresan yorumlar geliyor gerçekten. Yani biz sadece öngörü yaparız. Yani videonun başında da söyledim. Herhangi bir siyasi amaç içermez. Herhangi bir şey değil. Çünkü şu an çok kendisi aktif bir şekilde ve çok kafa tuttuğu için, çok hızlı ilerlediği için, yani onun ve çok talebiniz olduğu için ona baktım ve güneş tutulması tam tepesinde olduğu için aslında benim anlatacağım kısım o kısımdı. Öngörü kısmıydı. Mesleğini onu yapmış önceden, şuymuş buymuş, bunlarla ilgilenmiyorum ben. Siz de ilgilenmeyin lütfen. Dinlemeye geliyorsanız eğer, şu an mesleğiyle ilgili bir durumu yok. Eczacılık yapmıyor değil mi? Eczacılıkta yükselmiş veya herhangi bir durumu yok. Kişi tamamen siyasette. CHP'nin başkanı kendisi. Şu an siyasetle uğraşıyor. O yüzden o alanını daha çok şu anki gündem alanı önemli bizim için. Geçmişinle çok ilgilenmiyoruz kişilerin. Ve önümüze gelecek olan güneş tutulması ile ilgili yaptık öngörüyü. Şimdi gidip de ben eczacılığa devam edecek diyemem herhalde, değil mi yani? Bırakacak siyaseti diyemem ya da böyle bir şey. İşte bu insanların bakış açıları çok farklı. Lütfen farklı yerden bakmayı deneyin ve saçma şeyleri böyle cımbızla çekip de tekrardan böyle dönüşler yapmayın lütfen. O çok önemli bir şey değil yani. Burada yapılan öngörü önemli. Bakalım hep beraber, ben öngörümü yaptım. Dinlemeyenler varsa sayfada bulabilirler. Öngörümü yaptım. Evet, bizim ülkemizde imkansız diye bir şey yoktur arkadaşlar. Her şey mümkün bizim ülkemizde. Sizler bunu çok iyi biliyorsunuz zaten. Yaşayıp görelim bakalım. Bu bir öngörüdür. %100 tutacak diye bir şey de yoktur. Ben haritasını vaadine göre yorumumu yaptım. Hep beraber bekleyelim bakalım ne olacak. Evet, Venüs videosunda bunu paylaşmak istedim. Çünkü o videodan sonra, Özgür Özel'in videosundan sonra ilk çektiğim video. Size de bir açıklama getirmek istedim aslında. Bu duruma da bir açıklama getirmek istedim. Başka türlü getiremiyorum çünkü. O yüzden lütfen saygı. Eğer ki sevmiyorsanız, beğenmiyorsanız evet, yorum yazmaya zahmet edeceğiniz kadar çıkıp gidebilirsiniz kanaldan.
Bunu da belirtmek istiyorum. İnsanların emeklerine, uğraşlarına, savaş verdikleri ya da zaman ayırdıkları durumlara saygı göstermeyi öğrenin lütfen artık. Bu çok çirkince şeyler. Bu tarz kişilerin zaten kanalımda olmasını da istemiyorum. Enerjisini düşürüyor çünkü kanalımın. Evet, insanlar unutabilir, yanlış yapabilir, yanlış söyleyebilir. Yani bu çok abartacak ya da bu kadar çok fazla dönüş alacak bir durum olduğunu düşünmüyorum ki zaten eczacılığı ile ilgili bir konu konuşmuyoruz orada. Yani o şu anki gündemi o değil yani kişinin. Gündem alakalı bizim için. Öyle bir yorum olduğu için böyle bir <laughs> yorumlar aldım arkadaşlar. Bunu da belirtmek istedim. Neyse, Venüs'e dönelim bakalım. <laughs> Venüs gelmiş Yengeç Burcu'na yerleşecek. <laughs> Evet, enteresandır. Ne diyeyim, diyecek de çok bir şey bulamıyorum. Evet, yani bizim ülkemizde çok özgürce konuşma ya da özgürce bir şeyleri ifade etme özgürlüğü olmadığı için bazı şeyleri böyle kapalı kapalı öngörü yapmak durumunda kalıyoruz. Maalesef ki öyle kalıyoruz. Çünkü bizim ülkemizde öyle bir özgürlük yok. Ne yazık ki yok. Biz de yeteri kadar yapmak durumunda kalıyoruz. Neyse, yani artık fayda olan dinler, nasibi olan dinler aslında. Fayda demeyeyim, nasibi olan dinler, nasibi olmayan, bu alanda olmayan asla zaten böyle bir alanın içinde barınamaz arkadaşlar. Mutlaka bir şeyden bir şey bulur ve çıkıp gider. Ben buna çok inanıyorum. Hiç önemli değil benim için. Nasibi olanın önüne düşsün diye her zaman da bunu dile getiriyorum. Evet, yine bu videomda nasibi olanın, fayda sağlayacak olanın önüne düşsün inşallah. Venüs Yengeç Burcu'nda. Evet, Venüs Yengeç Burcu'na geçiyor 21 Ağustos'ta arkadaşlar. Vedik Astroloji ve Sidereal Zodiac'a göre bunu altını çize çize belirtiyorum. Vedik Astroloji ve Sidereal Zodiac'a göre geçiyor. Bakın burada Venüs tam da şu an 21 Ağustos'ta 2025'te saat 12.30-1 sularında geçmiş olacak. Bakın şurada hemen göstereyim size de. Venüs bakın 0 derece Yengeç Burcu'na Punarvasu'ya geçecek. Punarvasu Nakshatra'ya zaten halihazırda orada da Punarvasu'nun içerisinde de yine bir Jüpiter'imiz seyahat ediyor Punarvasu'da. Ama İkizler Burcu'nda, o da Yengeç Burcu'na geçmeye hazırlanıyor. Sonra bir tur retro yapacak, tekrar İkizler'e dönecek falan, böyle Jüpiter de gelecek oraya. Güzel de destekleri olacak Yengeç Burçlarına. Evet, Yengeç Burcu'nda Venüs seyahatine devam edecek ve burada yengeç burçlarına çok ciddi güzel yaptırımlar yapabilir. Venüs neydi? Estetik, güzellik, görünüm, işte şansları da aslında temsil eder. Venüs daha çok böyle ilişkileri, ilişkilerde belki toparlamalar, düzelmeler, yenilenmeler gibi durumları da kapsıyor. Venüs aslında estetiği, zarafeti, şansları ve birçok aslında ikili ilişkilerde de aşk hayatında temsil ediyor. Venüs tam karşısında görünüm yapar. Bakın burada bir Plüton'umuz var Oğlak Burcu'nda.
Yengeç burcunda seyahat ettiği sürece Oğlak burcundaki Plüto'ya da bir etkisi olacak, karşıt bir görünümü olacak kendisinin. Evet, Plüto neydi? Aslında yıkarak ani yıkıcı etkiler. Satürn'ün bir üst oktavı değil mi? Yani burada belki Venüs çok güzel çalışmalar da yapabilir. Burada Plüton'un ani ve yıkıcı belki bir şeyleri yıkılması gereken, kötü olan, size hizmet etmeyen durumlara, olayları yıkarak daha güzel bir konuma getirebilir. Siz belki bunu şer sanarsınız ama hayrınıza olurdur. Her ne yaşıyorsanız kabullenişte olarak hiçbir şekilde isyan etmeyerek iyisini de kötüsünü de o şekilde kabul etmemiz gerekiyor. Hayatın içerisinde sınavlarda mevcut tabii ki. Ne kadar ağır, hiçbir şeyi boşuna yaşamıyoruz hayatta. Kötüyü yaşıyorsak hayrımıza oluyordur. Öyle düşünün. Evet, Venüs Yengeç burcuna geçişinde etkilerine bir bakalım. Genel etkilerine. En çok aslında nerelere, hangi burçlara etki edecek? Venüs su grubu, öncü burçlara. Aynı zamanda hem su gruplarına da üçgen yapacak ve öncü burçlara da çok. Bu öncü burçlar neydi? Koç, Yengeç, Terazi ve Oğlaklar. Öncü burçlar en çok bunlar da etki ve çalışma yapacak. Aynı zamanda yine şöyle yaptığımızda su grubu olan Yengeç, Akrep, Balık aksında da güzel çalışmalar yapabilir Venüs burada sizler için Yengeç geçişiyle beraber. Merkür de orada. Merkür 15 derecelerde Puşya'da seyahat ediyor. Merkür'le belki iletişimle ilgili Yengeç burcunda orada teknoloji, iletişim, basın yayınla alakalı belki gündemler de getirebilir burada. Yengeç burçlarına daha ön plana çıkarmak adına Venüs'ün de etkileriyle beraber güzel çalışmalar yapabilir. Ama oradan Merkür az kaldı geçecek oradan. Aslan burcuna geçiş yapacak Merkür'de. Evet. Şimdi Venüs'ün ilk önce Yengeç burcu geçişinin genel etkilerine bir bakalım. Genel etkileri neler olabilirmiş? İlişkilerde duygusal bağ, aidiyet, güven arayışı güçlenebilir burada. Güvensizlikler, güvenli olmayan ilişkilerde daha bir üst lava geçilebilir. Biraz güven aşılanabilir. Sanat, müzik, dekorasyon gibi konularda nostaljik ilham gelebilir. Burada genel etkileri bunlar arkadaşlar. Aile, yuva, ev alma, dekorasyon gibi konularda ön plana çıkabilir. Aşkta kırgınlıklar, alınganlıklar artabilir. Beklentiler yüksek olabilir. Sizin beklediğiniz gibi olmayabilir. Çok yüksek beklentidesinizdir ama <laughs> karşı taraf bunun farkında değildir gibi. Su elementinin etkisiyle içsel şifa, sezgisel ve rüyalar da güçlenebilir. Su, çünkü yengeç bir su grubu burçta seyahat edecek. Burada çok fazla şifa enerjilerinin aktif olduğu, şifalanmak istediğiniz alanları şifalandırın.
Sezgiler ve rüyalar güçlü olur. Burada dikkat edin lütfen sezgilerinize ve rüyalarınıza. Bu alanda çok güzel bir şekilde çalışacaktır. Mesaj almak isteyenler değerlendirebilirler bu alanı. Şimdi genel etkilerine baktık. Şimdi burçlara göre etkilerine baktığımızda Vedik Astroloji, Vedik Sider Zodya'a göre arkadaşlar yükselen burcunuza göre dinleyebilirsiniz Venüs geçişini. Koç burçları için Venüs 4. evlerine girecek. Ev, yuva, aile konularında huzur ve güzellik getirecek. Evinizi güzelleştirmek, taşınma veya dekorasyon gündeme gelebilir. İlişkilerde duygusal bağlılık arayışını arttıracak Koç burçlarında. Sizler de bu konularla genel anlamda yükselen koçlar bu konular gündem olabilir Venüs geçişinde. Boğa burçlarına baktığımızda yöneticin Venüs 3. evine geçiyor. Buradan 3. evinizden geçecek. İletişim, kardeşler, yakın çevreyle ilişkiler tatlılaşabilir. Böyle düzeltebilirsiniz. Kardeşlerle, yakın çevrenizle aranız bozuksa orada bir iyileşme getirebilir Venüs. Yeni kusurlar, yazı veya sanatsal hobiler gündeminize gelebilir. Yeni kurslar, pardon, kurslara gidebilirsiniz. Sanatsal hobiler çok fazla gündeminiz olabilir, çekilebilirsiniz. Romantik mesajlaşmalarda yoğunlaşabilir. Boğa burçları için burada Venüs zaten sizin yönettiğiniz burç olduğu için orada güzel etki verebilir sizlere. İkizler burçlarının Venüs ikinci evlerinden geçecek. Finansal kazançlar, lüks harcamalar artabilir. Dikkat edin. Aile ile yemek keyifleri, keyifli buluşmalar öne çıkabilir. Aile değerleri de ikinci evden bakılıyor biliyorsunuz ki. Maddi konularda daha tatlı gelişmeler gelebilir. Yani destekleyebilir ikizler burçların para alanında ilerleyecek çünkü. Orada da güzel çalışmalar yapabilir. Yengeç burçları, yükselen yengeçler, Venüs sizin burcunuza giriyor. Evet, çekiciliğinizin, cazibenizi arttıracak. İlişkilerde ilgi odağı olabilirsiniz. Çok tercih edilebilirsiniz. Kısmetleriniz artabilir, açılabilir. Dış görünümünüzü değiştirmek isteyebilirsiniz. Estetik bakım konuları için de uygun bir zaman. Yeni aşk fırsatları doğabilir. Eğer ki mevcut ilişkiniz varsa, evliyseniz eğer orada da güzel iyileştirmelere gidebilirsiniz ya da daha çok aşkın canlandığı bir süreç olma ihtimali de mevcut. Hemen geliyorum arkadaşlar.
Evet, yengeç burçları için faydalı bir zaman. Güzel böyle ilişkilerde güzel değerlendirebilirsiniz. Düzeltmek istediğiniz ilişkiniz varsa, eğer bozuksa, sıkıntı yaşıyorsanız, problemliyse orada da güzel şifalandırmalar getirebilir ilişkilerinizde. Aslan burçları Venüs 12. evinize geçecek. Gizli aşklar, gizli aşklara dikkat edin. Aman üçlü ilişkiler, yasak aşklar, aman aman. Aslan burçları, rüyalar, spiritüel bağlantılar artabilir bu süreçte. Yaratıcılıkta ilham yükselebilir. Biraz geri planda kalma isteğiniz olabilir. Maddi açıdan beklenmedik gizli harcamalara dikkat edin. 12. ev çünkü izole olma, yalnız kalma aslında bir mokşa evidir de. O yüzden de biraz geri planda kalmak isteyebilirsiniz. Başak burçlarının 11. evlerinde arkadaşlık, sosyal çevre, gruplar içinde daha aktif ve popüler olabilirsiniz bu süreçte. Aşkta sosyal çevreden fırsat doğabilir. Gelirlerde artış, yeni kazanç kapılarınız açılabilir Başak burçları. Dikkat edin. Terazi burçlarında yöneticiniz Venüs. Onun da terazinin de yöneticisi biliyorsunuz ki Boğa ve terazinin. 10. evinize geçiyor. İş, kariyer, toplum önündeki imajınız güzelleşiyor. Patronlarla iyi ilişkiler, iş yerinde destek alabilirsiniz. Yeni iş fırsatları gündeminize gelebilir. Aşk iş ortamında doğabilir. Çalıştığınız yerde bir aşk olma durumu ya da bir aşk başlayabilir iş yerinden biriyle ya da iş çevresi, iş yaptığınız birileriyle. Akrep burçlarının Venüs 9. evlerinden geçecek. Seyahat, eğitim, spiritüel arayış konularında şans getirebilir burada akreplere. Uzaklarla ilişkiler, yabancılarla bağlantılar, romantizm taşıyabilir. Maneviyat, aşk iç içe gelebilir. Hem maneviyat hem aşk ya da maneviyat aşkı gelebilir. O farklı bir aşktır biliyorsunuz ki. O da gelebilir sizlere. Yay burçlarının Venüs 8. evlerinde ortaklığı, finans, miras, eşin geliriyle ilgili olumlu gelişmeler olabilir. Aşk tutku artar ama kıskançlıklar da yükselebilir. Dikkat edin. Spiritüel olarak dönüşüm sürecinde olabilirsiniz. Yay burçları 8. ev geçişi ile. Oğlak burçlarında 7. evde Venüs, ilişkiler, evlilik, ortaklık alanında romantik fırsatlar doğabilir. Partnerle uyum, sevgi, tatlılık artar. Bekarlar için yeni ciddi ilişki ihtimali çok güçlüdür. Oğlak burçları için tam karşı alanınızda olacak çünkü 7. evinizde orada güzel Venüs güzel çalışmalar da yapacak. Kova burçlarının Venüs 6. evlerinde iş ortamında ilişkiler tatlılaşabilir. İş arkadaşlarınızdan destek görebilirsiniz. Sağlık için bakım, diyet, estetik konuları gündeminize gelebilir. Aşk biraz iş ve günlük düzen içinde gizlenebilir arkadaşlar. Daha çok günlük düzeninize dönebilirsiniz. Balık burçları ve son olarak da Venüs 5. evinizde aşk, romantizm, flört, çocuklarla ilgili mutluluklar öne çıkabilir. Yaratıcılık, sanat, ilham yükseliyor. Bekarlar için de aşk fırsatı çok güçlü balık burçları içinde. Evli balıklar için de belki de evliliklerini daha da güzelleştirmek, daha da ileriye taşımak gibi durumları da söz konusu olabilir burada. Bu geçiş özellikle dediğim gibi Yengeç, Oğlak, Boğa, Terazi, Balık burçlarını daha güçlü etkileyecek. Çünkü evet, burada Boğa'yı da eklememiz gerekiyor. Çünkü Boğa'nın da yöneticisi Venüs. Aynı zamanda Terazi ve Boğa'nın yöneticisi. Öncü burçların haricinde bir de yönettiği burçlarda da güzel etkiler güçlü bir şekilde etkileyecek. Duygusal bağlar, ailevi huzur ve aşk enerjisi öne çıkarken fazla alınganlıklar ve geçmişe takılı kalmaktan kaçınmak gerekiyor. Sadece uyarı olarak bunu vereyim sizlere arkadaşlar. Evet, Venüs Yengeç Burcu geçişi, bu genel etkilerinden ve bu kısa kısa burçlardan da bahsettim. Bu evleriniz etkilenecek. Dilerim ki en yüksek hayrınıza ve güzelliklerle çalışsın. Bir yeni ayımız var. 23 Ağustos'ta yeni ay biraz değişik bir yeni ay. Çünkü Regulus şans yıldızıyla, işte Hümeysa yıldızıyla kavuşumda olan Venüs hatta onunla kavuşacak. Ve yeni ayda tam Regulus'ta Aslan Başak Burcu'nda, Aslan Burcu'nda pardon, Aslan Burcu'nda bir yeni ay tam Regulus'un üzerinde 6 derecelerde olacak. Magha Nakshatra'da gerçekleşecek. Bununla ilgili de yeni ay videosu, çünkü bir Ketu da orada bakın. Ketu da Aslan Burcu'nda, Ketu görünümlü yine düğümlerin üzerinde aslında bir karmik gezegenlerin üzerinde bir yeni ay gerçekleşecek. Hemen onun da videosunu sizler için hazırlayacağım. 23 Ağustos'ta ve güneş tutulmasının etkilerinde hem genel etkilerini hem de burç bazında etkilerini, globalde ülkemiz adına neler getirir güneş tutulması daha da kötü geliyor arkadaşlar. Bunu da belirtmiş olayım. Onu da hazırlayacağım yakın zamanda. Ay tutulmasının videosunu hazırladım. Burçlar etkisini de hazırladım. İzleyebilirsiniz. Kanalda mevcut. Oynatma listesine de ekledim. Kolay bulabilmeniz adına. Güneş tutulması daha da beter geliyor. Başak Burcu'nda gerçekleşecek ve orada 6. ev, her zodyağın 6. evi ve Başak Burcu olduğu için aman salgın hastalıklar arkadaşlar. Tetiklenme potansiyeli var. Ayrıntılı bir şekilde videoda paylaşacağım hepsini. Daha önce zaten öngörülerimde 2025'te bir salgın gündemimiz olabilir diye öngörü yapmıştım çok önce. Şimdi işte güneş tutulmasıyla tetik alan noktalarımızdan bir tanesi. Çok alanımız tetik alıyor ama bir tanesi de salgınlar arkadaşlar. Bunu ayrıntılı bir şekilde paylaşıyor olacağım. Kendinize çok iyi bakın. Venüs en güzel çalışmalar yapsın sizler için. Tabii ki abone değilsek abone olmayı unutmuyoruz. Beğeni ve yorumlarınızı da eksik etmeyiniz. Kanala destek amaçlı. Emeğe saygı. Hoşça kalın.